Arkadaşlar yeni videodan merhabalar. Bugün Jungle'da Roger oynayacağız. Roger 1-2 tık düştü diğer kahramanlara göre metadan. Karşımızda Sun var. Sun'a karşı Roger oynarız. Normalde böyle metanın en güçlü kahramanları olsaydı, Baxia, Karina gibi böyle şampiyonlar olsaydı sıkıntı yaşardık ama dediğim gibi Sun'a karşı oynamak aşırı aşırı zorlamaz bize. Sun'a karşı oynarız. Ben orman amblem tercih ediyorum bu kahramanda bu arada. Sebebi ormanları kaptırmamak için. Çünkü mesela karşıdaki jungle orman amblem girerse ve full sizin ormanınızda dolanırsa çok aşırı sorun yaşıyorsunuz. Bu yüzden ben 5 girdiğimde genelde orman amblem tercih ediyorum. 3'te soloda falan belki suikastçı olabilir. Bunlar okey çünkü çok fazla orman amblem tercih eden yok o soloda falan, trioda. O yüzden 5 girdiğinizde orman amblem girmenizi tavsiye ediyorum. Onun dışında ise çok da fazla detayı yok. Bu kadar kolay. Biraz damage sıkıntısı fazlasıyla oluyor ama problem değil.
気をつけて。敵がいなくなったわ。
Bu fight'i yaparız bu arada. <laughs> Yapamazmışız. <laughs> Bizimki düştü. Keri ne ara gelmiş buraya? Turtle buff'ı oynamamız gerekiyor. Eğer verirsek sonra zaten güçlü bir kahraman daha da fazla güçlenecek, sıkıntı yaşayacağız. Beni görür görmez direkt ulti bastı. Pusuyorum ben. Eğer alırsa falan halledeceğim. Muhtemelen geldi zaten burada. Ha, güzel, çok iyi. Yanlış attığı için bende kaldı. Güzel, bunu da keseriz. İnsan moduna geçip slow'u çekeceğim ona şimdi. Tamam. Şimdi bu fight'la beraber oyunumuz baya baya açılmaya başladı. Yengeçten sonra alt orman, alt ormandan sonra üst orman. Ondan sonra bir fight çakarız. Oradan da bir kill alırsak oyunumuz bayağı rahatlayacak. Normal Roger build'ini kasıyoruz arkadaşlar bu arada. Roger build'inde bir değişiklik yok. Herkesin aldığı itemları alıyoruz. Bilginiz olsun.
Bu kostümü de kaç elmasa? 10.000 elmasa mı ne aldım ben?
悪の匂い、獲物の香り。
M3 kostümü. Bizimki düştü. Karşılığında kere de düştü. Eşit diyebiliriz ama bizimki bir iki tık daha öndeydi. Çok fazla etkilemez o ölmesi.
正義の光は俺の力となる。
Onun önünü kesmeye çalışabilirim aslında. Gidiş yolunu. Gidiş yolunda onu kesersem rahatlarız.
人は自分の愚かさに代償を払う。
Gördü galiba. Oğlum çok uzak davranıyorlar bana.
闇に染まっ
30 metre ötedeler nerede olursam.
らない。
Arkadaşlar bu arada videolarımı beğeniyorsanız abone olabilirsiniz, like atabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Turtle Buff gidiyor. Hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel. Allah'tan YZ direkt beni fokuslamıyor. Güzel, bunu da aldım. Tamam. Bu fight'i iyi kapattık. Şimdi benim oyunum asla düşmez. Aşırı rahatladım. Bir ton da farm çakarım bunun üstüne. Dakikada 5 oldu. Lane farmlarına da şöyle bir çökeriz. Tam istediğim kıvama geldik. Güzel. Blue'suna da çöktüm. Onun oyunu çok fazla bitti. Hem öldü, hem ormanı gitti, hem turtle'ı verdi. Sun'un oyuna dönmesi çok çok zor. Anca böyle bir dakika 15 civarında hata yapmazsa döner. Topun farmını da alacağım ben. Bir arkadaş demiş ki bu arada dur.
Ölmeyelim ya. Nasıl öldü bunlar? <laughs> Kırmızı silahın hasarı o kadar fazla mı lan? Tek yedi Lolita. Öbürünü de yeni kahraman kesti. Şey diyecektim. Bir arkadaş demiş ki kardeşim sadece farm atıyorsun, free'leri topluyorsun. Takımın hepsi sana kill hazırlıyor. Arkadaşlar bunda ne var? Bunda kötü bir şey yok ki. Bunda kötü bir şey yok. Niye böyle kızdınız anlamadım. Kızan birisi var. Sadece farm atıyorsun, topluyorsun gibisinden. Ondan sonra iyiyim tribine giriyorsun gibisinden yorum yapmış da. Bunda bir şey yok ki. Güzel arkadaşlarım var demek ki bana kill hazırlıyorlar. Ben de topluyorum. İzleme açısından öyle gözüküyor olabilir belki. Fakat doğru yerlerde girdiğim için bu şekilde öyle gözüküyor. Bilginiz olsun yani kimse gelsin botu kill alsın diye uğraşmıyor <laughs> takımda. Emin olabilirsiniz. Hatta manyak atsam pentamı çalacak insanlar bizim takımdakiler. Öyle kimse botu gelsin de alsın kafasında değil. Sadece doğru yerden kapattığım için bana kalıyor. En önden de atlamaya gerek yok. Genelde suikastçı kahramanlar oynuyorum. Savaşçılarla zaten biliyorsunuz hep en önde oynuyorum.
いつか本当の自分を取り戻せる日が来る。
Ama şey de kötü değil yani. Takımım iyi olsa bana killleri hazırlasa hep botu alsın dese. Bu benim için bir onur ya. Takım arkadaşlarım iyiymiş demek ki. Çok fazla kasmaya gerek yok bu konu yüzünden. Kızmayın yani. Olabilir.
悪の匂い、獲物の香りよ。
Yetersiz bana. Geri çekil. Geldim, kapatalım orayı. Kagura'ya ilk önce fokuslamam lazım. Canı çok az. Güzel. Bir tur çıkalım. Öldüm mü? Ben öldüm <laughs> galiba. Taş yedim bir de. Hayırlı uğurlu olsun. Öldüm ben. O iki kill alsaydılar mükemmel olurdu da. Sun ultisiyle Grown ultisini doşladı.
Oğlum bu Karrie çok fazla hasar yiyor lan. Tek yiyor birden. Hilda bile kesiyor. Bugün bir Hilda'ya karşı oynadım ben. Abi üzerimden fullüyor fullüyor siteyi vuruyor gidiyor bir tane, yarı canım gidiyor. Çok iğrenç ya. Onu keselim bu arada. Split atmasına izin vermememiz gerekiyor. Atarsa oyunu rahatlar. Bir de bu kahraman şeyle klonuyla alıyor ya kuleyi. Hiç tanklamasına bile gerek kalmadan kuleyi klonla alıyor. Bu kadar saçma bir kahraman olamaz. Bizimkiler bir tık vurdurmuş. Kimse yokken hemen şuna başlasak alsak mükemmel olur var ya. Buraya dönmeden almamız gerekiyor. Güzel. Bakın şu anki halim aşırı farmlamış bir Roger'ım. Ama farkındaysanız damage'im yok. Niye yok? Çünkü amblem yüzünden. Damage farkını çok fazla açıyor amblem. Sadece orman üstünlüğü için bilginiz olsun. Tekrardan hatırlatalım. Arkadaşlar kahramanla orman üstünlüğü için bu amblem girin. Yani team fight atacağım falan diyorsanız suikastçı girin. Yanlış yönlendirmiş olmayalım sizleri de.
闇に染まっても光の本質は変わらない。
Kagura'dan tek yemek istemediğim için aldım şeyi. Pelerini. Güzel, çok güzel. Arkadan kapatmaya çalışıyorum da birden fokus bana geçerse anında düşerim. Güzel. Karrie'nin flash'ı yok. Mor çarp girseydim belki keserdim de. Mor çarp tercih etmiyorum uzun zamandır. Çok iyi tuttu. Lan kill kalmıyor bana ya. Hiç kill kalmıyor. Bu biraz canımı sıktı.
悪の匂い、獲物の香り。
Çökmeyelim buna. Keseriz Lolita'yı. Son saniye var ya, son saniye kaçtım, ölmüştüm. Diğer Lord'a kadar oyalanacağız gibi derken bizimki sunu kesti. İyi. Ama yine de <laughs> diğer Lord'a kadar oyalanacağımız gerçeği değişmiyor. Şuna bak. Benim burada teamfight atmam aşırı aşırı bir zor durum. Uzaktan uzaktan şöyle silahla ateş ediyorum da zor ya. Ya bizimki kesti. Kerry'nin aslında kemeri de varmış. Kemer varken o kadar damage yiyor. Ayakkabıdan dolayı galiba. Çıkıyor lordumuz. Takım arkadaşlarım.
Your team destroyed a turret.
<laughs> Ben burada yemin ediyorum süs için varım. Hiçbir şey yapamıyorum. Gelin hadi başlayalım artık, alalım bunu.
獲物の香り。
Güzel, temiz oldu. Fight diyebiliriz şimdi bir iki tık ama ölmeden fightlayalım. Ölürsek Lord boşa çıkacak. Çok aşırı slow yiyorum Karrie'nin ilk skill'den. Saldır. <laughs> Oğlum nereye saldıralım? Dur bir.
悪の匂い、香り。
Bu arada botun farmı çok önde. Çok geride yani. Lol. Fight'ı kaybettik. Keşke Lord'u bekleseydik. Niye böyle bir şey yaptık? Lose çekebiliriz buradan. Beklememiz gerekiyordu. Şey çok vuruyor Beatrix'le öbür çar. Ben normal düz vuruş atıyorum. Güzel maç bitti ya. Değişik bir maçtı ama kahramanın şu anki durumunu ve neler yapmanız gerektiğini sizlere aktarabildiğimi düşünüyorum. O yüzden izlediyseniz teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.